Evet mi hayır mı?
Hayır.
Kayıt olup 200 ücretsiz piyango şansı kazan.
Peki, katılıyorum.
Silahlar ve ögeler.
İyi, ücretsiz. Hepsi ücretsiz.
Oyunu bu video ile indirecek sevgili oyuncular. 200 ücretsiz piyango şansını hemen elde edebilmek için pf4399, cy4399 hediye kodlarını girerek silah ve ögelerinizi ikiye katlama şansı elde edebilirsiniz. Daha sonra gücünüz artacak ve bütün zindanları kolaylıkla geçebileceksiniz. Karakterinizi kutsal dişilerle donatın.
Bugün seviye atlamak için güzel bir gün. Olamaz. Kılıcım göle düştü. Delikanlı, bu altın kılıcımı yoksa gümüş kılıcımı düşürdün göle. İkisi de değil. Aferin delikanlı, çok dürüstsün. Sana bu iki kılıcı da veriyorum. Ve aynı zamanda seni bu gölün altındaki gizli zindana götüreceğim. Vay canına, çok teşekkür ederim. Bu zindanın canavarlarının yüksek düşme oranı var ve yüksek tecrübe oranı veriyorlar. Şimdi sunucunun birincisi ben olacağım.
Hadi keşfe çıkalım. Çok sık oynayıp çok para yüklemeyin. Bu sizin sağlığınız için zararlı. Ne kötü bir gün.
İyi hissetmiyorum. Hala sabah akşam oyun mu oynuyorsun? Evet, ama şükürler olsun ki Pasha Fencer oynuyorum. Görevleri tamamlamak ve ekipmanları hızla yükseltebiliyorum. Kayıt olup 200 piyango kazanma şansı, silah, evcil hayvan ve kutsal dişliler elde etme şansı kazan. Bu çok refahı olan ilginç ve güzel bir oyun. Hadi gel ve şimdi dene.
Yeteri kadar elmasın yok mu? Moda kıyafetleri alamıyor musun? İyi ekipmanlar alacak kadar şanslı değil misiniz?
Bu benim.
Oyunu bu video ile giriş yapan oyuncular, şanslı oyuncular olduğunuz için tebrikler. 200 ücretsiz piyango kazanma şansı kazan. pf4399 kodunu gir. Nadir ögeler kazan. Bu nedenle en iyi silahınızı ilk yüklemenizden alın ve sunucu birincisi olun. Bu sizin için şimdi çok kolay olacak.
Üzgünüz. Promosyon ekibi olarak tüm oyuncularımızdan özür dilemek istiyoruz. Oyunculara ilk yüklemelerinde vereceğimiz kutsal silah promosyonunu iptal etmiştik. Bunun için çok üzgünüz. Şu andan itibaren bu videodan gelen her oyuncu doğrudan ücretsiz 10 çekiliş hakkı kazanabilir. Bonus birçok kutsal silah ve ekipman da buna dahil. Ve ayrıca çok yüksek bir drop ihtimali olan Ice, Wing, Magic Dragon kazanabilirsiniz. Ayrıca kutsal silah olan savaşçı kılıcını da kazanabileceksiniz. Boss'la savaşmak için bu silahı kullandığınızda her bir darbeniz çok ciddi zararlar oluşturur. Vay be, çok fazla ekipman kazandım. Bu oyun harika.
Bu söylene gelen altın adamı. Bu taş çok göz kamaştırıcı. Bakalım altında ne var? Çok çirkin. Git başımdan. Vay be! Sınırlı kanatlar. Tekrar deneyeyim. Kutsal kılıç. Orada dahası var. Bana bak. Tanrım, hepsi kutsal ekipman. Şimdi 200 çekiliş hakkı almak için oyuna girin ve hazineyi bulun.
Double kill. Triple kill.